Ne hazırladın bize?
Schubert'ten Erlkönig efendim.
Oo, zor bir parça. Neden bunu seçtin?
Hikayesinden etkilendim efendim.
Peki neymiş hikayesi?
Bir baba var, çocuğu var, çocuğu çok hasta. Babası onu sırtlayıp atına bindiriyor doktora yetişmek için. Sonra karanlık bir ormanda yola çıkıyorlar efendim.
Peki çocuğa ne oluyor?
Maalesef babası onu kurtaramıyor.
Hazırsanız başlayalım.
Hocam, çam sakızı çoban armağanı.
Ah Sabahat Hanımcığım, ah ne zahmet ettiniz. Ah, ah, ah.
Yok yok, zahmet değil hocam. Sizin yani yaptıklarınızın yanında. E, görüyorsunuz işte, abiler ablalar var ama gurbette. Bir Hatice'm Mersin'de. Yani vallahi siz olmasanız biz burada tek başımıza bilmiyorum ne yapardık.
Olur mu canım, olur mu? Ben olmasam başka biri olurdu.
Yok hocam, öyle değil o.
Hiç kimse böyle bir sesi, Belgin'i görmezden gelemez.
Anne! Anne! Kazanmışım, kazanmışım.
Ah!
Ne olacak, kazanmışım. Hem de bak, bak. Hem de birincilikle.
Ay Allah'ım, Allah'ım yarabbim.
Ya tebrik ederim şekerim.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Ah, aferin benim kızım.
Şey, anne, e, yalnız listede yatılı yazıyordu.
Hocam e, ne diyor bu? Ben böyle bir şeye yalnız müsaade etmiyorum. Hayatta olmaz.
Hallederiz, hallederiz yatılı meselesini.
Teşekkürler hocam.
Kızım neredesin? Suna ablan gidiyor. Ne yapıyorsun sen?
Hiç.
Ne yazıyorsun? Ne saklıyorsun? Babana mı yazıyorsun gene?
Konservatuar sınavını kazandığımı yazıyorum, ne var?
Ya bir gün bile bir şeye ihtiyacın var mı diye sordu mu sana? Yok. Neyse aman. Öyle diyorsan öyle olsun.
İyi günler hocam.
İyi günler kızım. Hadi zamanın doldu. Zamanın doldu.
Belgin de çağıralım. Belgin. Hadi kantine. Yok. Siz gidin, benim yine etüt sırası beklemem lazım.
Ama hiç gelmiyorsun artık bizle yemeğe. Acıkmadın mı?
Evet ya.
Aa, doğum günüme geliyorsun değil mi? Babam Feyman Kulüp'te yer ayırttı.
Gel.
Sensiz olmaz.
Muhakkak gelmen lazım.
Ne aksilik çıkmazsa.
Gel.
Ya hallet işte, sensiz olmaz. Bekliyorum.
Evet, lütfen.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Buyurun, yardımcı olmamı ister misiniz?
Cello bakıyorum.
Bergenli bir balıkçının oğlu yapmış o celloyu. Çok ünlü bir lüthiyer kendisi şu anda.
Bergen. Çok güzelmiş. Kaç para acaba?
on altı bin lira.
Sağ ol. Ben bu celloyu alacağım. Bugün değil ama alacağım. Benim için saklar mısınız bunu? Kimseye satmayın. İyi günler. Anne.
İstanbul'un Ümraniye ilçesine bağlı bir Mayıs mahallesinde gecekondu yıkımına direnen halk ile polis arasında çatışma çıktı.
Hoş geldin.
Ne?
Yaşanan olaylarda yedi kişinin öldüğü,
Sana bir şey söyleyeceğim ama sinirlenmek yok.
Ha.
Benim hemen cello almam lazım.
Hemen ha?
Hemen. Derslerimden geri kalıyorum. Saatlerce sıra bekliyorum. Kendi sazım olursa çok daha çabuk ilerlerim.
Eh, birazcık sıkacaksın dişini.
Sıkıyorum anne zaten. Senin eskilerini giyiyorum. Kimseyle kantine inemiyorum. Daha ne kadar sıkayım?
E, görüyorsun işte halimizi. Sık dişini biraz, seneye alırız.
Anne bir cello on altı bin lira. on altı bin. Sen yıllarca gelinlik diksen her gün alamayım.
Eh, o zaman sen okulunu bitir, çalış, kendin al.
Ha işte ben de onu diyorum. Ben zaten çalışmaya karar verdim. Kendim alırım.
Aa, delirdin herhalde. Senin tek işin var, o da ders çalışmak.
P T T memur alımı yapacakmış.
Aa, hala P T T diyor karşıma geçmiş.
Parası da hiç fena değil. Senin kazandığının beş katını kazanırım orada.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu acaba? Yaşın bile tutmaz.
Büyütürüz ne var?
Ah, tutturdun gene. Hayır yok. Müsaade etmiyorum.
Şimdi bak bizim mahalleye bir boncukçu Havva gelirdi. Böyle oturtur kızları, önce avuçlarına bakar, sonra yüzlerini uzun uzun süzer. Tezgahındaki taşlardan tek tek seçerek bir kader kolyesi hazırlardı. Bir de bizim Farfara Nilgün var. Bir gün böyle koşa koşa geldi, nereden bulduysa parayı. Dedi ben de istiyorum. Tamam dedi bu da. Oturttu karşısına. Baktı avucuna, sonra yüzüne. Sonra öyle basit alelade tahta boncuklardan bir kolye dizip taktı bunun boynuna. Bizimki çok bozuldu tabii. Neden dedi? Herkesinki güzel, benimki böyle. E dedi, çünkü sen sabırsız bir kızsın. Sabırsız kızların kolyesi böyle olur.
Senin kolyen nasıldı peki?
Ah, benim kolye alacak param hiç olmadı.